Sınav ayarı güzel bir sorumuz var. Dikkatlice yorumlamaya çalışalım. Eşit kapasitedeki 4 arkadaş birlikte bir kulübe yapmaya karar veriyorlar. İşe başladıkları günden itibaren her bir günün sonunda bu 4 kişiden biri işi bırakıyor. Aşağıdaki grafik günlere bağlı olarak kulübenin tamamlanan kısmının yüzde oranını göstermektedir demiş. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu eşit kapasitedeki 4 kişiden sadece bir tanesinin bir günde yüzde M birimlik iş yaptığını düşünmüş olalım arkadaşlar. Bir tanesi bir günde yüzde M birimlik iş yaparsa en başta 4 arkadaş birlikte başladıkları için birinci günde arkadaşlar yüzde M'yi 4 ile çarpacağız. Çünkü hepsi eşit kapasiteli, hepsi aynı işi yapıyorlar. Bir günde yani birinci günün sonunda %4 M'lik işin bittiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlardan biri ayrıldığı için ikinci gün 3 arkadaş kalır. Onların da her biri yine %M birimlik iş yaptığı için ikinci gün yapılan toplam iş %3 M'liktir. 4 M'liği zaten yapılmıştı. 3M daha eklediğimizde ikinci günün sonunda toplam işin %7 M'si biter. Aynı mantıkla bir kişi daha ayrılınca üçüncü gün 2 M'lik iş yapılacağı için üçüncü günün sonunda 7M artı 2M'den toplamda %9 M'lik iş yapılmış olur. Dördüncü günün sonunda da artık dördüncü gün sadece bir kişi kalır. 1 M'lik %1 M'lik iş yapılır. 9M'ye 1M daha eklediğimizde %10 M'lik iş de dördüncü günün sonunda bitmiş olacaktır. İşte bu 10M dediğimiz değer bakın kaça eşitmiş? 50'ye eşitmiş. Buradan M'miz kaç olarak gelecektir? 5 olarak gelecektir. Üçüncü gün sonunda biten iş yani 1, 2, 3. günün sonunda toplamda biten iş burada %A ile verilmiş. Biz buna 9M demiştik. Bu durumda 9 kere 5'ten A'yı kaç bulmuş oluruz? 45. Şurada 7M'miz var. Bu 7 kere 5'ten 35'i verir. Burada 4M'miz var. 4 kere 5'ten bize 20'yi vermiş olur. Arkadaşlar bu ABC'nin toplamı da 45, 35 daha 80, 20 daha bize 100'ü verir. Doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar sınav ayarı güzel bir sorumuz var. Dikkatlice yorumlamaya çalışalım. Eşit kapasitedeki 3 işçi bir işe birlikte başlıyorlar. Bir süre sonra işçilerden biri işi bırakıyor. Bir süre daha sonra işçilerden biri daha işi bırakıyor ve kalan işi son işçi tek başına tamamlıyor. Aşağıdaki grafik bu işin zamana bağlı olarak tamamlanma oranını göstermektedir. Bu verilere göre T1 artı T2 toplamı kaçtır diye sorulmuş. Yani yüzde üzerinden oranlar verilmiş. Burada %50 var, burada %75, burada %100 var. Biz bir tane işçinin bir günde yüzde M'lik iş yaptığını düşünebiliriz. O zaman iki tane işçi bir günde doğru orantı geleceği için %2 M'lik, 3 tane işçi de bir günde %3 M'lik iş yapmış olur. Mesela bakın burada dördüncü güne gelmişiz. 3 işçi buraya kadar birlikte çalışıyor. Bir günde %3 M'lik iş yapıyorlarsa toplamda 4 günde 4 kere 3 M'den %12 M'lik iş yapmış olurlar. Yani şuradaki 50'nin aslında neye eşit olması gerekir? 12 M'ye eşit olması gerekir. Buradan M'yi rahatlıkla bulabiliriz. Bunun dışında şuna dikkat edelim. Şurada 3 işçiler, şu kısımda 2 işçi kalıyor. Bu kısımda da 1 işçi kalıyor.
Dikkat ediyorsanız burada %50'den %75'e çıkılıyor. Yani işin %25'lik kısmı yapılıyor. Burada %75'ten %100'e çıkılıyor. Yani yine işin %25'lik kısmı yapılıyor. Şurada %25'lik kısmı iki işçi yaparken burada %25'lik kısmı tek işçi yapıyor. İşçi sayısıyla yapılan iş ne gel pardon işçi sayısıyla arkadaşlar harcanan süre ters orantılı geleceği için burada iki işçi, burada bir işçi oldu ve aynı durumda aynı orandaki işleri yaptıkları için aslında şurada geçen süre eğer t kadarsa şurada geçen sürenin ne kadar olduğunu söyleyebiliriz. 2t kadar olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aynı 25 birimlik işi bir iki işçi yapıyor. Aynı 25 birimlik işi bir de bir işçi yapmış oluyor arkadaşlar. Bunun dışında biz zaten 12M'yi 50 bulmuştuk. M'miz buradan 50 bölü kaç gelecektir? 12 gelecektir. 50 bölü 12'yi sadeleştirirsek M'miz kaç gelmiş olur? 25 bölü 6. Yani bir işçi bir günde işin %25 bölü 6'sını yapıyormuş. Mesela şu 2T'yi doğrudan hesaplayabiliriz. Burada 75'ten 100'e çıktık. İşin %25'i yapıldı. O zaman 25 eşittir diyelim arkadaşlar. Burada tek işçi çalışıyor. Şu arada bu tek işçi 2T gün çalışsın demiştik. 2T gün boyunca her gün %25 bölü 6'sını yapmış olacak. O zaman 2T gün boyunca 2T çarpı 25 bölü 6'sını yapacak. Bunun da şu arada yapılan iş miktarı olan 25'i bize vermesini istiyoruz. Şurada 25'ler giderse arkadaşlar 2T bölü 6 eşittir 1'den T'miz 3 olarak gelmiş olur. T3 ise burada geçen süre 2 kere 3'ten 6 gün. Burada geçen süre de zaten 3 gündür. O zaman burada 4. gündeydik. Üstüne 3 gün daha geçince T1 bize 7. günü verir. Üstüne 6 gün daha geçince burası da bize 13'ü vermiş olur. Arkadaşlar T1'in 7, T2'nin 13 gelmesi gerekir. İkisinin toplamı da 7 artı 13'ten 20 olarak bulunmuş olacaktır diye söyleyebiliriz. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.